My friends do.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sıkı Boramen çekeceğiz. Ondan ilk önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hiç video çekemiyordum eskiden. Ama abi bu ses kısıyor. Yürü gitsin ya. Neyse ben sesi kısık oynayacağım o zaman. Like atıp abone olup unutmayın. YouTube'a bir şey olmuştu ama sorun yok. Abi gelmesene ya. Neyse. Let's go. Mod menüyü buraya alalım. Dın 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 dın. Arkadaşlar bu arada eğer ki bu videoya like atıp abone olursanız sizler için ne gelecek? Sıkı Boraman Otros videosu gelecek. Sıkı Boraman Otros'un gelmesi için like atıp abone olacaksınız, öyle gelecek. Ya açılmasana, şunu açayım. Come on, come on, come on, come on. Lan. Bilgisayar nerede açıldı? Ya hude. Tamam böyle kısık kalsın biraz sadece. Aa! Arkadaşlar bu telefona bir şey oldu, ben size diyeyim. Ya sabır. Bakın. Bak kardeşim. Yoğurdumu döktün. İçine ettin. Yok yok. Ben mod menüyle yapacağım. Bu böyle olmaz.
And who was that?
That. Aa.
Huh?
Vay.
Silence! I'm coming!
What the fuck? Şuna.
I would show them how it's... Where did he go?
Ana dur ana. Anam. Anam benim. Kusura bakma benim canım anam.
I need to create a smoke screen.
Get up! Our son decided to run away!
Ama yeter.
Neden bu telefon böyle arkadaşlar? Böyle bir telefonun içine edin.
Oh, damn! <coughs> So much smoke!
<laughs>
You brat!
Kapat. Açamazsınız.
Where did he go?
Where did she go? Where did she go?
Ah, hiding!
Yes,
Just you wait!
<laughs>
That little bugger!
Yok. Birinin sesi kısın. Kaç? 9 4 5 9 4 5 9 4 5 9 4 5 9 4 5 9 4 5 9 4 5. Nasıl? Ha, şarjı bulmamız gerekiyor. Bari. Oldu. Oha, şarj havada durdu. Sihir yaptım bana göre. Come on, come on, I get better, I get better. 9 nerede arkadaşlar? 9 5 4. Öyle. Ya sonra koydum. Hayır, tamam.
Oh, you little brat! You rascal!
Tuk tuk Gugujimika. Wow. Wow. Bir kere ben yaklaştım.
Come here!
Allah.
Gotcha! Come on! Run three laps around the house. If you don't
Gıcık gıcık gıcık.
I hate running.
Of, binemiyorum. Yerinde dur. O seni bulur ya.
Come on, come on, faster!
Birlik olur, ellerin olur ya. Caddede tut, nasıl unutur ya. Konuş otur, ellerin olur ya. Vay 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 vay. Baba, koskoca tuvalet var burada mı işiyor ne? Terbiyesiz seni. Sapık ya, koskoca tuvalet var. Bir de orada işiyor amına koyduğum.
It will be the bad way.
Yerinde dur. O seni bulur ya. Birlik olur. Iy, kardeşim amına koydu.
Good job! Now go study quickly.
Yarım saat bizi çalıştırdık. Oğlum burada klima da açık. Tüylerim diken diken oldu lan.